Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Allah Teala bir kulu sevdiği zaman Cebrail aleyhisselama Allah filanı seviyor, onu sen de sev diye emreder. Cebrail aleyhisselam da o kulu sever. Sonra gök halkına Allah filanı gerçekten seviyor, onu siz de seviniz diye hitap eder. Göktekiler de o kimseyi severler. Sonra da yeryüzündekilerin gönlünde o kimseye karşı bir sevgi uyanır. İmam Müslim'in rivayetinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu kaydedilmektedir. Allah Teala bir kulu sevdiği zaman Cebrail aleyhisselama ben filanı seviyorum, onu sen de sev diye emreder. Cebrail onu sever ve sonra gök halkına Allah filanı seviyor, onu siz de seviniz diye seslenir. Gök halkı da o kimseyi sever. Sonra yeryüzündekilerin kalbinde o kimseye karşı bir sevgi uyanır. Allah Teala bir kula buğz ettiği zaman Cebrail'e ben filanı sevmiyorum, onu sen de sevme diye emreder. Cebrail de onu sevmez. Sonra Cebrail gök halkına Allah filan kişiyi sevmiyor, onu siz de sevmeyin der. Göktekiler de o kimseyi sevmezler. Sonra da yeryüzündekilerde o kimseye karşı bir kin ve nefret uyanır. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriften öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. bir. Allah'ın kulunu sevmesi gizli kalmaz. iki. Allah Teala sevdiği kulunu meleklere ve salih kullarına da sevdirir. üç. İnsanlar toplumdaki durumlarına bakarak Allah katındaki yerlerinin ne olduğunu tahmin edebilirler. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şerifi güzelce anlamayı nasip eylesin. Amin.